Evet. Herkese selamlar. <clears throat> Umarım sesimiz yetiyordur diye tahmin ediyorum. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Uyku değil, yeni geldim maçtan. Yavaş yavaş yerleştik sayılır. Dolayısıyla bir yayın açalım dedik. Bir deneme yapalım en azından. Nasıl, nedir, ne değildir bir bakalım. Çok kısa bir yayın yapmaya çalışacağım. Çünkü internet vesaire daha henüz yeterli değil. Umarım da sağlıklı bir yayın olur. Uyudum uyandım seni bekliyoruz. Eyvallah. Çok zevkli bir maç oldu. Görüntü donuyor dur mu bilmiyorum. Şöyle özetleyeyim. Kısaca aslında. Maçın üstünden bir geçelim. Çok zevkli bir müsabaka oldu. Ben çok keyif aldım. Acayip tempoluydu. Her iki takımın da hocasını tebrik ederim. Bu maçı izlettirdikleri için. Tabii Okan Hoca maçtan sonra siz çok zevk aldınız ama ne Şenol Hoca ne ben çok fazla zevk alamadık dedi. Doğru. Yayın donuyor. Güzel. Ne yapacağız? Diğer odada daha iyiydi aslında ama bu odada böyle bir problem var. Umarım hallederiz yakın zamanda. Tamam. Sesle en azından <laughs> idare edelim. Tabii Galatasaray'da oyun içinde problemler vardı, onu söyleyeyim. Okan Hoca'ya da bunu yönelttim. Özellikle Trabzonspor'un ana planı çok doğruydu. Oyuna genişlik vermek. Bunu da Nwakaeme ve bir tarafta Nwakaeme, bir tarafta Visca ile yaptılar. Ama hem Berkan hem Jelert çok yetersiz kaldılar. İkisi birden. Özellikle Berkan'ın arkasına çok fazla sarkmayı başardı Trabzonspor. Bununla ilgili önümüzdeki dönemde Galatasaray'ın bence biraz kafa yorması gerekiyor. Çünkü bu bir yol açabilir. E, Diğer taraftan Galatasaray'ın kazanması çok önemliydi bence Galatasaray açısından. Hele ki böyle bir son dakika golüyle kazanması bence çok değerli her şeyden önce. Saha içinde iyi şeyler vardı, kötü şeyler vardı. Hocanın Berkan'la Jelert'la başlaması tabii ne kadar Jakobs'un hazır olduğunu bilmiyoruz. Barış, yani benim açıkçası ideal kadrom şuydu. Barış Alper Yılmaz kenarda oynar, bek oynar. Hadi tamam Jelert'ı oynattın. Ya da Sallai'yi bile aslında sağ tarafa kaydırabilirdi hoca. Sağ bek olarak oynatabilirdi. Hani stoper ikilisi veya Kaan Ayhan'ı orada oynatabilir miydi? Hadi Sallai ile Barış Alper Yılmaz yaparsın. Dörtlü defans. Stoper hattını aynı bırakırsın. Torreira, Sara birlikte. Önlerine Mertens atarsın. Yunus'u bir kenara atıp diğer kenara Yusuf olabilir miydi? Çok hazır değil. Onu da yine yenilemek lazım. Ya da Jakobs'u sola atıp Barış Alper Yılmaz'ı sağa atmak en mantıklısıydı. Yani Yunus'la Barış'ı değişimli oynatabilir miydi? İyi yapabilirdi. Daha farklı hele yani Barış'ın santfor oynaması çok sarktı. Trabzonspor savunmasının arkasına sarktı. Okan Hoca ana planının bu olduğunu söyledi. Ama ben yine de bu planda bazı defolar gördüm. Bu ilerisi için çok ışık tutan da bir tablo değildi Galatasaray açısından. Çünkü rakipler bu maçı çok iyi analiz edecekler. YouTube yayınlarına ara vermemin sebebi, onu da söyleyeyim. Biraz bir rahatsızlık geçirdim. Çok şükür toparladım. O yüzden yani herhangi bir sebebi yok. Başka bir durum yok. YouTube yayınları devam edecek. Bir de bir taşınma işlemi oldu. O yüzden de bayağı bir yoruldum. O yüzden yayınlara belli bir süre ara vermek zorunda kaldım. Düzenliyorum odayı yavaş yavaş. Güzel olacak. İnternet falan <laughs> bağlatmadık daha. Yusuf'la ilgili hoca çok fazla şey söylüyor. Olumlu şey. Onu söyleyebilirim. Yani hoca çok olumlu Yusuf hakkında. Jakobs üçlünün solunda oynasa daha mantıklı değil mi? Ya işte üçlü de Galatasaray'a biraz zarar veriyor. Çok devşirme oyunu bozuyor. İyi kötü Batshuayi ile başlıyor. Batshuayi yerine Selman bence aslında tam tersi, yani tersi demeyeyim şey. Osimhen'le başlayacaksın abi. Sonradan oyuna girmesi gerekiyor bence Batshuayi'nin. Ama maçı kurtaran adam olmayı başardı Batshuayi. Bu hafta bir yayın yapacağım. Belki biraz Batshuayi konuşacağız o yayında. Özellikle benim oyuncunun uyarılması gereken bir nokta var. Bu tespit edilmesi lazımdı. Ajax maçı yani ya ben Galatasaray'la ilgili şu takıma kaybeder diyebileceğim çok az takım var dünyada, yeryüzünde şu an.
Yani bunu sürekli dile getiriyorum. Böyle abartıyorsun falan diyorlardı bana ama Tottenham maçında gördük, Bayern Münih maçında gördük, Manchester United maçında gördük. Öyle kolay değil. Muslera ne olacak? Ya onu bilmiyorum. Ama ligin ikinci yarısında toparlar hep. Muslera dikkat ederseniz hani biraz ikinci devrelerde daha gaza basan bir kaleci. Farkındayım Luca. Abi Muslera devam kararı almış. Ya o konuda ben biraz daha tedbirli gidilmesinden yanayım. Onu söyleyeyim. Yusuf'un atmadığı iyi oldu. Offside'dan iptal olurdu. Ziyech'le ilgili bir yani kalemi kırılmış Ziyech'in belli ki. Bu hafta sonu bütün büyük kulüpler Avrupa dönüşü puan kaybetti. Maç kazanan 2-3 takımdan biri şu an Galatasaray. Şimdi bu konuyla ilgili Galatasaray'ı bazı spekülasyonların içerisine karıştırmak, sizin için söylemiyorum, yanlış anlamayın ama ben bir şeyler okudum. Kimden okudum unuttum ama. Ya işte bütün takımlar kaybetmiş de Galatasaray da kaybedecekmiş de falan gibi, yani saçma sapan ciddi bir etkileşim merakı var Türkiye'de. Merakı değil, burada bir yol var. Herkes de bu yolu tercihliyor. Saçma sapan şeyler de oluyor, takdir edersiniz. Bu yolda işte etkileşim için çok farklı şeyler yapılıyor. Yayınlarda belki çok saçma sapan işler de olabiliyor. Diğer taraftan işte bazı internet sayfaları besleniyor. Aman bizim şu tarafımız yayınla falan gibilerinden gibi. Olacak bunlar. Oluyor. Çok şükür biz de aynı şekilde, aynı doğrultuda düzgün bir şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ne bir kimseye para vererek devam edelim böyle diyelim. Yani aman bizim görüntümüzü yayınla falan demiyoruz. Çok şükür o işlere bulaşmıyoruz. Bunu anlamak da çok zor değil. Biraz uyanık olan herkes kimin nasıl fonlandığını çok rahatlıkla anlayabilir. Kimlerin bu işte olduğunu da çok rahatlıkla anlayabilir. Çünkü çok ciddi bir rant var burada. Bilmiyorum, iyi bir yere gitmiyor ama Türk futbolu. İşte Aziz Yıldırım'ın kızı ile ilgili maalesef bir paylaşım vesaire. Ama yani bunu körükleyenler kimler? Bu kavgayı. Buradan rant sağlayanlar kimler? Bir çocuğu bile bu işin içine karıştıracak kadar. Üzücü ve bu ortamda iş yapmak gerçekten günden güne daha da zorlaşıyor. Çünkü herkes birbirine sataşmaya çalışıyor. Herkes birbiriyle kavga etmeye çalışıyor. Bu ortamda da çok zor iş yapmaya başladık. Bir taraftan da bazı maçı bile izlemekten imtina eden adamlar gelip buraya yayını izleyip ondan sonra Bir şeyler çalıyor gidiyor. Çıkan topa ne diyorum? Ben açıkça bir görüntü yakaladım. Vermedim onu medyaya. Çünkü sağlıklı bir görüntü müdür değil midir? Ona bakmak lazım. Çizgiyi geç, yani tamamı geçmedi. Yani ben golün nizami ama benim yakaladığım açıdan bunun nizami olduğunu düşünüyorum. Ali Koç olduğu sürece daha kötü olacak. Adamın parası var, herkesi satın alıyor demiş Recep. Lig izlensin diye tiyatroya gerek yok. Ayşegül Naz, Mertens ne top oynadı. Kesinlikle katılıyorum. O işlerde renk, takım, ırk bakılmaz. Çocuklar kutsaldır. Okan Hoca'ya sorduğun sorunun cevabı seni tatmin etti mi? Çok değil. Çünkü yani Trabzonspor'un Visca ile Nwakaeme ile genişlik vereceğini hani biliyoruz tabii ki dedi. Hocam biliyorsunuz ama hani bunun ben ya basın toplantılarında sorduğumuz soruların cevabının net alamıyorum gerçekten de. Ya ben diyorum ki bunun nedeni ne? Ya Trabzonspor bunu tamam daha da aslında özcü kabahatinden beter mevzusuna çıkıyor. Ya zaten biliyordunuz hocam madem niye önlem alamadınız? Kaldı ki Berkan'ın sürekli çıkması, Jelert'in sürekli önde, Berkan'ın sürekli önde yakalanması. Bunu sordum. Trabzonspor cephesi açısından Şenol Hoca'ya bir soru sordum. Onun da cevabını alamadım. Trabzon'da sakat var mı diye. Başka bir yere evrildi soru. Vallahi anlamıyorum. Serdar abi Liverpool'dan hala şampiyon olmazlar <laughs> diyor musun? Vallahi diyorum. İnanın hala çok emin değilim. Sacramento, Çimento çok özledik. Ben de çok özledim arkadaşlar. Duran topların başına her seferinde Mertens'in gelmesinden gına geldi artık. Abi Muslera Banza penaltı pozisyonunda çizgi kamerasından gösterdiler. O pozisyonu göstermiyorlar bence bilerek. Valla inanın hani hayatımda hiçbir zaman komplo senaryosuyla iş yapmadım. Yapmamaya da devam edeceğim. Çünkü doğru değil. Bu şekilde devam etmek lazım. Tabii ki çok spesifik bir şey gördüğüm zaman biliyorsunuz hiçbir zaman susmam. Ama top yani piyasada birkaç aklı selim insanın da bu yangına birkaç ateş yani odun da atmasını doğru bulmuyorum. Çünkü benim de evladım var. O da etkileniyor. Herhangi bir hakem hatasında Galatasaray'ın hakkını yediler diyor. Bazen hiçbir şey olmadan bile bunu söyleyebiliyor. Dolayısıyla buna yapmaya kimsenin hakkı yok. Ben de buraya çok fazla odun taşıma niyetinde değilim. Galatasaray maçında da hakem hataları, hakem hocaları bunları tartışıyorlar yeteri kadar. Çok spesifik olmadıkça ben girmek istemiyorum. Ya Halil doğru söylüyorsun. Yani bu kadar basit bir işi maalesef beceremiyoruz yani.
Tatmin etmediğini hissettim. Sen de seni sürekli bravo, iyi tanımışsın Serkan. Şenol Hoca'dan bir cevap almam bile mucize demiş. Abi zorlu fikstürü Galatasaray kayıpsız geçti. UEFA için tahminin, ben yarı final en az bekliyorum Galatasaray'dan. Haftanın simülasyonu da bundan sonra devamlı Allah izin verirse hep gelecek. Yapmaya çalışacağım inşallah. Sadece dediğim gibi bir taşınma durumu çok karışıktı. Yeni toparladım daha odayı hemen hemen. Dolayısıyla biraz bir 10 gün kadar falan yayınlara ara vermek zorunda kaldık. Ama inşallah aynı hızla devam edeceğiz. İzliyor musun? İzliyorum. Görüntü bende mi? Günay Muslera'dan daha iyi olduğuna eminim. Abi 34 yaşındayım. Bu sezon gibi bir sezon hatırlamıyorum. Koray teşekkür ederim. Abdülkerim'in performans düşüklüğü üzerine konsantrasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum Abdülkerim'de. Gelecek Lee. Serdar abi basın toplantısında Pep Guardiola'ya bir soru soracak ya da eleştiri yapacak olsan neyi sorardın? Valla neyi sorardım? Herhalde azalan verim yasasını sorardım. Çünkü Guardiola'nın ya birinin Guardiola'yı uyarmaya ihtiyacı var. Yani Guardiola'nın birinin onu uyarmasına ihtiyacı var. Çünkü sorunun mental olup olmadığı hakkında çok fikir sahibi olup olmadığını belirtti. Bence hani olayın geçen gün Instagram'da bir video yayınladım. Simetrik ve asimetrik düşünme hocanın futbol olarak değil de simetri ve asimetri konusunda biraz kafa yorması gereken bazı noktalar var. Mesela açıkça şunu söyleyeyim. Ben de hani beyin geliştirici demeyeyim ama bazen başka yerlere kafa yorarım. Futbol dışı anlamında hani bir simetri alışkanlığımı gidermek için elimden geleni yaparım. Yani insan yaratılış gereği simetrik seven bir organizma olduğu için o simetrinin dışına çıkmak gerekir. Farklı olabilmek için. Ben de bunun için çaba sarf eden bir adamım. Guardiola da bunu yapıyordur diye düşünüyorum ama bu ara biraz kötü. Serkan teşekkür ederim. Abi Davinson olmadığı için Apo afalladı olabilir. Aslan aslan yani ne diyeyim? Ne diyeyim? Yani yetersizler. Bu kadar diyebilirim. Ya arkadaşlar bakın yani bu hakem vesaire mevzusu sene başından beri ben de eleştiriyorum. Ama bazen bir insan yetersizse, genel olarak hakemler için söylüyorum ve hani bunlara çok kötü laf edelim, işte onlara hakaret edelim. Bunun da doğru bir metod olduğunu düşünmüyorum. Tabii ben de bazen Elimden geldiğince düzgün bir üslupla bahsetmeye çalışsam da ben de hata yapabiliyorum ama Pogba konusunda ben çok olumlu değilim. Yasin Özcan, Emirhan Topçu ve Gökhan Sazdağ'ı ki Emirhan Topçu'yu da Gökhan Sazdağ'ını beğeniyorum. Abi Apo'nun performansı üçlü ve dörtlü de farklı oluyor gibi. O da doğru. Ama biraz konsantrasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar sizin de şöyle toparlayacak olursam Galatasaray açısından bence hep söylediğim bir şey var. Psikolojik faktörler çok önemli. Bugün Fenerbahçe Başkanı, bugün Fenerbahçe oyuncusu, bugün Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho 90. dakikada acayip mutlulardı. Ve evet oldu galiba dediler ve son dakika gelen golden sonra herkes yığılmıştır. Futbolda bu çok kötü bir şey. Arkadan gelen için, geriden gelen için. Ama devam eden için ise bu gol açıkça biz basın tribününde biraz galiba ben şampiyonluk golü diye telaffuz ettim. Galatasaraylı birkaç yöneticilerle de karşılaştığımızda hayırlı olsun dedim. <laughs> Onlar da ne dedi? Yok bir şey yok dedim. Ben bunu biraz buraya yoruyorum çünkü Trabzonspor'un tamam Abdülkerim'in bir pozisyonu var. Son orada çıkarttığı. O pozisyon ben basın tribünden gördüğüm zaman afalladım. Aha dedim 7 Galatasaray. Ondan sonra gitti Galatasaray. İşte faul alındı ve duran toptan enteresan bir şekilde yine Galatasaray kazanmayı bildi. Bir kanat oyuncusu yeter herhalde. Chiesa mı Arias mı? Valla çok emin değilim Ayşegül ya. Kaç kanat oyuncusu lazım? Bir diyebiliriz. Sara'nın temposunu nasıl buluyorum? Ya savunmaya yönelik bazı aksiyonları yetersiz. Ama top ayağına geldiği zaman ya bir pozisyon var, orta sahada çıktığı bir pozisyon var. Ya oradan çok nadir oyuncu çıkar. Sara onlardan biri, çıkmayı başardı. Acayip hoşuma gitti ama kimse fark etmedi tribünde, ona üzüldüm. Çok zor bir pozisyonda çıktı. Döndü çünkü. Terse döndü. Bunlar Türkiye'de maalesef görünmüyor. Ben oyuncunun kalitesini oradan anlarım mesela. Sara ile ilgili 3 aşağı 5 yukarı aslında neyi gördüysem onu oynuyor şu an Sara. Hatta belki biraz beklentimin de üstünde bir performans bu. Sara'yı çünkü ben beğendiğim, bilmiyorum bir algı oluşmuş Sara ile ilgili. Ben beğendiğimi zaten belirtmiştim ama benim beklentimin üzerine çıktığı muhakkak. Ben başarılı buluyorum Sara'yı. Çok başarılı hem de. Bir sürü para harcanıyor toplarda, çip neden yok? Bulut. Yabancı hakem şu anki problemleri çözebilir. Katılıyorum. Bire de katılıyorum. 3. UEFA'da final için sağ bek, stoper, kanat, forvet şart. Final için sağ bek şart doğru. Stoper Belki olmayabilir. Son ihtimal olmalı. Kanat evet. Yani kanat forvet diyelim ona. Yani santrfor noktasına eksiği yok zaten Galatasaray'ın. Bulut Ünal yazmış. Valla kenar oyuncusu lazım. Abi yayınlar. Devre arası toplam kaç transfer olur? Ya 2 ya da 3 en fazla. Şu üçlü sevdasını bir an evvel bırakmamız gerek. Valla bir süredir yoktum. Dediğim gibi rahatsızlık ve taşınma olayından dolayı yoktum. Ez cümle Galatasaray için bence muhteşem bir galibiyet. Bunu çok net söyleyeyim. Muhteşem bir galibiyet. Bu oyun açısından değil, tamamen puan açısından. Çünkü ilk defa Galatasaray içeride bu kadar pozisyon verdiği bir maç yaşıyor uzun zamandır. Buna rağmen galip geliyor. Kötü oyun diyemem buna. Ama çok defolu bir oyundu. Onu söyleyebilirim. Bak Kadri anladı sanırım. Çipli toplar kale direklerindeki sensörlere tepki veriyor olması lazım. Diğer çizgilerde çalışmaz muhtemelen. Wendel'in olmamasına üzülmüştüm ama Sara muhteşem çıktı. Jelert yorumladım mı abi? Ya Jelert işte yine orta sahada o sağ iç pozisyonunda bir pozisyon var. Yine yerde kaldı. Yani bunları ya bir oyuncu bunları yaşadığı zaman benim o oyuncu hakkında olumlama yapmam mümkün olmuyor. Ya enerjisi çok ya, bu değil. Ya bir 9-10 milyon euroluk oyuncudan ya aa bak ne güzel koşuyor. Bu değil abi benim beklentim. 10 milyon euro bir oyuncuya bonservis parası verildiyse onun çok koşması yeterli değil bence. Zakarian olmaz mı? Ya da Evander. Valla bir 10 numara galiba şart. Ama 2 10 numarayla oynamayı düşünüyor. Yani hem Yunus hem Sallai gibi yaptı. Yunus Mertens yapıyor bazen hoca. Yunus Sallai yapıyor. Orayı öyle dolduruyor. Zakaria muhteşem. Görüntüde problem. Serdar abi Nelsson Ziyech'e Yusuf'tan çıksak valla bazen zorlamamak lazım hayatı. Yani Nelsson olmuyor. Bugün şeyde maçtan sonra da karşılaştık. Gördüm oyuncu, o da bitmiş. Ziyech bir şey diyemem zaten. Yusuf'la da ilgili hocanın çok umudu var ama benim şu an için yok. Yayın biraz sizin için de işkence olmaması adına sadece bir deneme yapayım dedim. Bir interneti de güzelce bağlatalım. Ondan sonra bir yayın yapalım. Daha sağlıklı bir şekilde bir yayın olur. Daha güzel olur. Ama yine de geleneği devam ettirme açısından bir yayın açayım dedim. Kusura bakmayın ama hani böyle bir yayın kalitesiyle size bunu mecbur bıraktığım için ilk elin günahı olmaz diye yorumlayın ne olur. Ama gerçekten yine çok çok teşekkür ediyorum. Gecenin bu saatinde geldiniz yine. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Kevin De Bruyne nasıl olur? <laughs> Muhteşem olur. Ya Jelert'tan kanat olmaz abi.
Soner aynı fikirdeyim. Abi biz Kaan Ayhan'dan devamı. Bence sağ bekte çünkü üçlü oynuyoruz. Bence dengeliyoruz. Ya Kaan çok büyük profesyonel. Valla ben de yayını inanın kapatmak istemiyorum ama böyle bir yayını izlemek zor. O yüzden sizlere de o zorluğu yaşatmak istemiyorum. Geldiğiniz için çok teşekkürler. Kısa bir yayın yaptık Galatasaray Trabzonspor'la ilgili. Önümüzdeki hafta